Çok memnunuz, çok iyi. Hepsi yapıldı şu an. Birkaç eksiğimiz var işte. Bir kısım sokaklarımız kaldı zaten yapılacak. Diğerleri yapıldı. Büyük caddelerimiz yapıldı. Onlar da en kısa zamanda yapılacak. Sularımız çok rahat. Kanalizasyonlarımız rahat. Üst döşeme taşlarımız güzel, parke taşlarımız. Mezarlığımız düzenli. Çok gayet iyiyiz. Rahat yani çok. Sağ olsun başkanı sayesinde. Memnunuz başkandan çok. Şu ana kadar verdiği hizmetler hizmetlerden dolayı daha doğrusu çok teşekkür ederiz başkanımıza.
Çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz başkana. Çok güzel hizmetler oluyor. Allah razı olsun. Çok seviyoruz başkanı. Her zaman arkasındayız.
Çok teşekkür ederiz. Her şey için hayatımızda görmediğimiz hizmetleri gördük köy halkı olarak. İlçe olarak dışarı ilçelerde Köprübaşı olsun, Gula, Sarıhanlı her tarafa aynı hizmet. Eşit şartlarda ve sınırsız. Bir tek Cengiz Başkanımızdan bir köprü isteğimiz var. Yolumuzu, İstanbul yolu zaten hep Ankara İstanbul yolu burası. Bir köprü istiyoruz. Başka bir isteğimiz yok.
Yapılan çalışmalardan çok memnunuz. Tozdan kurtuldu köy, çamurdan kurtuldu. Evet, haliyle bir tozdan sıkıntı yaşıyorduk. Şimdi Allah bin kere olsun büyük başkanımıza. Çok memnun olduk yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Biz memnunuz. Allah daima ondan yana olsun.
Çok güzel oldu köyümüz. Çok pislikti, çok memnunuz. Allah razı olsun başkanımızdan. Düğün salonumuz 90 köyde. Gerisi tamamlandı. Çok sağ olsun. Her şeyimiz güzel oldu. Çok memnunuz.
Çok sevindik, çok memnun olduk. Tozdan kurtardı bizi başkan. Tamamlanmadı hem de çok güzel oldu. Tamamlanan yerler güzel oldu. Allah razı olsun. Başkana teşekkür ederiz çok.
Çok sağ olsun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun, çok sağ olsun. Çok güzel etti köyümüzü. Memnun olduk çok.